Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Uluslararası thetahealing uygulayıcısı Ebru Gökçe. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Ebru Gökçe ben. Ee, önce yurt dışında uluslararası ilişkiler okuyup, e, Türkiye'ye döndükten sonra tekstil ihracat firmalarında birkaç yıl çalışıp sonra kendi firmamı kurdum. E, çok da güzel, başarılı bir iş hayatım oldu süreçte. Uzunca bir süreçti. Ama sürecin sonunda artık çok yıprandım hem bedenen hem ruhsal ve artık belli negatif semptomlar göstermeye başladım. E, ve o noktada artık herkesin hayali olan, e, işi kapatıp Ege'ye göçme fantazisini gerçekleştirebildim ve, e, gayet işleyen bir şirketi kapatıp Ege'ye gittim. E, öncesinde de kişisel gelişimle çok ilgilenirdim. E, ama orada o dinginlik içerisinde daha çok zaman buldum ve birçok konuyla ilgilendim. E, en sonunda da Theta Healing'le tanışıp bu kadar içselleştirip bana bu kadar iyi gelen bir sistemi başkalarıyla da paylaşmak adına eğitimlerimi alıp uluslararası thetahealing uygulayıcısı oldum ve şimdi danışanlarım var. Onlara seanslar vererek, e, yeni kariyerimi bu şekilde oluşturdum.
Çok tebrikler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Özellikle Amerika'da çok moda zannediyorum. E, thetahealing nedir acaba?
Theta Healing, Vianna Stibal'ın, o Amerika'da belki oradan aklınızda kaldı, geliştirdiği bir, e, bilinçaltı uygulama tekniğidir.
Hı hı. Hı hı.
yüz elliden fazla ülkede bir buçuk milyondan fazla da uygulayıcısı var. Sistem çok global çünkü herkesin özünün bir olduğu bakış açısına sahip olduğu için bütün dünya insanlarının bunu bundan şifa alabilmesi üzerine kuruludur. O yüzden de uygulayıcıların sayısı gün ve gün artar ve çok hızlı gelişen bir sistem. Eee, Theta Healing'de, e, kısacası hayatımızda bizi engelleyen, sınırlayan bütün deneyimlerin bilinçaltı sebebi bulunarak bunlar eğitimli bir uygulayıcı tarafından, bu çok önemlidir çünkü güçlü bir sistem ve eğitimli olmalı uygulayıcı, e, bu inançlar dönüştürülür.
Çok güzel. Peki thetahealing ile başlıca hangi konular çalışılabilir?
Theta Healing'le en çok ilişkiler, ruh eşi çekme, para bereket, hastalıklar, korkular, fobiler, e, çocuk sahibi olamama, e, anne karnı şifası gibi durumlar şifalandırılabilir. Ama bunun dışında thetahealing çok geniş bir, e, teknik. E, kendi küçük özel meditasyonları da var, benim hediyeleri diye adlandırdığım. İşte bunlarla çakra temizleyebilirsiniz, enerji alanı, mekanları arındırabilirsiniz, kendi enerjinizi temizleyebilirsiniz, eşyalarınızı kodlayıp onları sizin için çalışıyor hale getirebilirsiniz.
Hı hı.
Böyle bir sürü konuda çalışılabilen çok geniş kapsamlı bir tekniktir.
Çok güzel. Peki thetahealing tekniğinin avantajları nelerdir?
Ben açıkçası bu kadar yıldır, eee, bu işin içindeyim ama bir türlü, eee, sonuca ulaşamadım ve her seferinde tıkandım. Eee, çünkü bütün travmaların, bütün sorunların bilinçaltı kökenli olduğunu biliyordum ama nasıl dönüştüreceğimi hiçbir şekilde bulamadım. Birçok teknik denedim ama hiçbiri içime sinmedi. Çünkü ben çok analitik yapıda bir insanım.
Hı hı.
Eee, sonra thetahealing hayatıma gelince büyük bir dua etmiştim. Bana bunları çözmemin bir yolunu göster demiştim evrene ve bana Theta Healing'i getirdi. Gerçekten içine girdim ve inanamadım. Theta Healing'in bence en büyük avantajı kişinin beyni theta frekansına bilinç açıkken getirilir. Yani herhangi bir uyutma ya da hipnoz uygulanmaz.
Hı hı.
Ben mesela hiçbir şekilde bilincimi devre dışı bırakıp kimsenin eline bilinçaltımı veremezdim. Çünkü bilinçaltı hayatımızın yüzde doksanını oluşturur.
Evet.
Biz aslında hayatımızın yüzde doksanını bilinçaltı seçimlerimizle yaşıyoruz ve bu kadar önemli bir şeyi ben açıkçası güvenip, e, kimsenin eline bilincim kapalı şekilde verememiştim. Ama Theta Healing'de özel bir meditasyon tekniğiyle bilinç tamamen açıkken kişi theta frekansına getirilir. İkinci benim çok içime sinen, Theta Healing'de uygulama esnasında danışana her şey ondan izin alınarak yüklenir ve bütün uygulama karşıdan izin alınarak yapılır. E, yeni konuşmaya başlayan bir çocuktan bile izin almak zorundasınızdır.
Hı hı.
E, ben uzakta anneme şifa gönderirken bile arayıp izin alıyorum. Bana artık diyor ki artık arama yeter. Hayır diyorum, her seferinde izin almak zorundayım. Bu da bana bu sistemin ne kadar ışık, ne kadar iyilik, e, sağlamak adına, ne kadar iyilik tarafında olduğunu gösteren en önemli özelliği açıkçası. Bilirim ki bu kadar güçlü bir teknik hiçbir kötü insanın elinde değerlendirilemez çünkü sistem işlemez. Ben sizden izin almadan sizin için hiçbir uygulama yapamam.
Hı hı.
Ee, bunun dışında Theta Healing'in en büyük avantajlarından biri şifayı anda sağlar. Yani size sonrasında bir ödev vermeyiz, süreç vermeyiz. Bütün şifalanma anda sağlanır.
Hı hı.
Ve Theta Healing'le, e, bilinçaltı inancınızın sebebini farklı bakış açılarıyla ararız tek bir kaynak yerine. Bu inancı anne karnında edinmiş olabilirsiniz. Bu bedendeki halinizde edinmiş olabilirsiniz. Atalarınızdan gelen bir inanç olabilir. Kolektif de toplumdan gelmiş bir inanç olabilir. Biz seans esnasında Theta Healing'in geniş bakış açısıyla bunun kaynağının nereden geldiğini bulup çözüme daha kolay yoldan ulaşırız. Bu da benim için Theta Healing'in en güzel yanlarından biri.
Çok güzel. Peki son olarak, eee, seans nasıl geçiyor? Biraz anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
Tabii.
Nasıl etkileniyorlar, eee, ve birkaç seans mı gerekiyor?
Şöyle olur, eee, danışan gelir, seansın sayısı konuyla alakalı ama çoğunlukla, eee, örnek vermek gerekirse para bereket gibi bir konu tek seansta çözülebilir. Ama belli konular eğer çok kolektife, çok fazla sebebe yayılmışsa birkaç seans önerebiliyoruz. Ya da o inancın bağlantılı olduğu başka inançlar varsa birkaç seans gidebilir. Seans şöyle işler, danışan gelir, eee, özel bir meditasyonla beyni teta frekansına çıkarılır, sonra o kök inanç bulunur, eee, hisler yüklenir ve seans sonuçlanır. Ben bunu küçük bir örnekle anlatmak istiyorum ki daha anlaşılabilir olsun.
Eee, örneğin kırk yaşında bir danışan geldi. Dedi ki ve beni bu hayatta kimse sevmedi. Hep kullanıldığım, hep sahte ilişkiler hayatıma geldi. Eee, bu neden? Ve biz onun beyninin teta frekansını çıkardıktan sonra bir anı görür inancı ararken. O anı da küçükken bisiklet sürerken kardeşi önünde giderken düşüyorlar ve anne gelip kardeşine sarılıp ona şefkat gösteriyor. Ve çocuk diyor ki beni annem sevmiyorsa başka kim sever bu hayatta? Demek ki ben sevilmeyi hak etmiyorum. Kök inanç dediğimiz budur. Buradaki kök inanç ben sevilmeyi hak etmiyorum. Ve biz danışana sorarız, deriz ki sevilmeyi hak et, hak ederim inancıyla değiştirelim mi bunu diyoruz. Kişi evet derse değiştiriyoruz. Sonrasında da işte püf nokta burada devreye giriyor. Kişiye gerçekten sevilmenin hislerini yüklüyoruz. Çünkü şöyle düşünün, e, doğuştan görmeyen bir insana mavi rengini anlatamazsınız. Ve biz kişiye, e, gerçekten sevilmenin nasıl olduğu ile ilgili çeşitli hisler yükleyerek kişinin gerçek hayat deneyiminde gerçek sevgiyle sahte sevgiyi ayırmasını ve bunu hayatında realitesine dönüştürmesini sağlıyoruz.
Çok güzel.
<chuckles>
İnsanlar mutlu bir şekilde
Çok mutlu. Genelde de bir seansta büyük oranda, hatta çoğu, eee, inanç için tek seansta çözüm sağlıyoruz ve seans bittiğinde artık sevildiğini hak ederek hayatına devam ediyor ve öyle insanlar hayatına çekiyor.
ayrılıyor.
Problem burada çok kolay olması. Birçoğu o kadar uzun süre hayatında bunu yaşamış ve bunun zorluğunu çekmiş oluyor ki bu kadar kolay çözülemez diye arıyorlar bizi ama çözümü gerçekten bu kadar kolay.
Evet. Size daha çok Instagram vasıtasıyla mı ulaşıyorlar?
Evet, Instagram'dan bana mesaj göndererek bireysel danışmanlık hakkında bilgi alabilirler. Eee, ve onlara ben bu konuda dönüş sağlarım. Eee, ilk boş zamanımda da bir seans ayarlarız ve çalışmaya başlarız.
Evet, alt yazıda da zaten var Instagram adresiniz.
Hı hı. Evet.
İsteyen size ulaşabilir, sizden danışmanlık alabilir.
Evet, tabii.
Bugünkü konuğumuz Uluslararası ThetaHealing uygulayıcısı Ebru Gökçe'ydi. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.